Şimdi adamlar bir park yapmış. Parkta zeytininden tut narına kadar var. Bak. Narına kadar var. Fakat güzel olan bir şey var.
Şimdi.
Park etmez. Gel aşkım, hoş geldin. Hoş geldin kara kız. Kara kız. Gel bakayım, gel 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 gel. Onu onu nerede çıktınız oğlum, demin yoktu da. Aa. Hoş geldiniz. Merhabalar. Merhaba. Şimdi buzdolabı konmuş kapıya. İnsanlar buradan soğuk soğuk su değil mi ablası?
Evet, aynen.
Soğuk su. İnsanlar buradan soğuk suyunu alıyor. Yoldan geçen bildiğin bir cadde ya. Bildiğin bir cadde. Bak ne kadar güzel insanların anlayışı, sağduyulusu. Vallahi ne diyeyim yani, yaptırandan, emeği olandan Allah kat ve kat razı olsun. Çok güzel bir şey. İstanbul'da da böyle kareleri görmek bizi mutlu eder diye düşünüyoruz.